Kız sen Muzaffer Bey'i mi bekliyordun? Onun gelmesini mi istemiştin?
Boş bulundum. Alışkanlık işte.
He, alışkanlık tabii. Sen burada Teneke Mahallesi'nde otururken kapıya da hep Muzaffer Bey gelirdi değil mi? Hiç maval okuma. Bak böyle iki arada bir derede olmaz Güllü. Kararını ver. Muzaffer'i istiyorsan, çiftlikte hanımlık etmek istiyorsan boş boşuna bekleme. Kuyruğunu kıstır dön geri. Ha yo, eğer o iş bitti diyorsan o zaman önce bunu kalbine anlat. Muzaffer'i oradan sök at. Başka yolu yok. Ya dönüp sabredeceksin ya da yoluna devam edeceksin. Yılmadan sıkıca sarılacaksın hayata. En azından beben için. İyice düşün taşın. Kararını ver.
İyi geceler abi.
İyi geceler hemşire.
Pakize. Şişt. Şişt kız. Pakize.
Ne oldu kız sabah sabah?
Ben gidiyorum.
Gidiyor musun?
Dediklerini iyice düşündüm. Kararımı verdim.
Çiftliğe gidiyorsun ha?
Hayır.
Babangile mi yoksa?
Hayır. İş bulmaya gidiyorum. Madem burada kalmaya karar verdim, kendime iş bulacağım. Yeni bir hayat kuracağım.
Gel bakayım. Gel sen de buraya. Ne yapıyorsun lan? Tut! Geç sıraya geç. Tek sıra ol bakayım. Gel. Al.
Heh, şöyle sana yumurta da vereyim.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol kız. Heh, sen mi geldin? Peynir de veriyorum. Al bakalım. Dikkat et, tamam mı? Yürü.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol. Al bakalım. Bu.
Ramazan.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Rızkımızı olmayanlarla paylaşıyorum kabak. Fena mı?
Fena. Hem de çok fena. Ramazan. Şunu ver bana. Bak yoksa Ramazan.
Yoksa ne kabak? Ne? Yoksa ne? Ne yapacaksın? Sana yemin ediyorum her şeyi anlatırım ha. Teneke Mahallesi, beni dinleyin bir dakika. Teyze beni dinle. Şimdi ben size bir masal anlatacağım. Masalımızın adı Bereket Baba Masalı. Bu Hafız Efendi var ya.
Ramazan. Öldürtecek misin beni bütün tenekeliye yoksa?
Ya kardeşim Allah senin ömrüne bereket versin. Ne kadar büyük sevaba girdiğinin farkındasın değil mi? Yani sen olandan alıp olmayana dağıtıyorsun. Şöyle kenara çekil. Olmayanlar rahat rahat alsın. Gel bakalım. Al. Dur. Gel bakayım buraya sen. Sen şunu al. <laughs> Hadi git.
Sağ ol abi.
Lan Mehmet Ali. Gel bakayım. Al ilişkin. Anana götür sana yapsın. Kıllıcık kalmışsın oğlum.
Ben kaleci değilim.
Ya yürü kalk git, kıllıcık kalmışsın ya. <laughs> Çocuklar.
Sucuklarım, bastırmalar.
Bütün arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz, tamam mı? Ne kadar velet varsa ortalıkta hepsini alıp götürüyorsunuz. Paylaşın ha. Yiyin şimdi hadi bakalım. Al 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 al. Kavga çıkartmayın lan.
Güllü.
Ne istiyorsun?
Çiftlikten ayrılmışsın.
Ne olmuş ayrıldımsa?
Ne düşünüyorsun? Şimdi ne yapacaksın?
Herkes ne yapıyorsa onu.
Neyle geçineceksin? Nasıl yaşayacaksın?
Herkes nasıl geçiniyorsa öyle. Çalışacağım.
Ya çocuk?
Çocuğuma da bakarım.
Tek başına mı?
Tek başıma. Tek başıma. Mutlu musun şimdi? Ha? Hayatımı mahvettiğin için başın göğerdi mi?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.